Nasılsınız?
Sağ olun. Başınız sağ olsun. Tüm Türkiye'nin başı sağ olsun.
Eyvallah. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Gazilerimize selam saygı iletiyoruz sizin nezdinizde. Ben o tarafa geçeceğim.
Evet başkanımız oturdu.
Başkanım buyurun. Evet. Siz de böyle buyurun lütfen. Nasılsınız? Mutlu oldum. Başkanım teşekkür ederiz. Başarılar dileriz. Sağlıklı günler dileriz. Sağ olun. İyiyiz. Hepsiniz sizi görmek.
Şöyle
Teşekkür ederim.
Seni de derneğimize de bekliyoruz inşallah.
İnşallah, inşallah bekliyoruz.
Senin de mutluluk mutluluk bizi inşallah.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Eyvallah. Onur duyucu. Saygı bizden. Teşekkür ederiz. Memnun oldum. Memnun oldum. Teşekkür ederim. İyiyim, gayet iyiyim. Teşekkür ederim. Merhaba. Merhaba. Evet, teşekkür ederiz. Nasılsınız? Merhabalar, nasılsınız? Memnun oldum. Merhaba. Merhaba. İyi misiniz? Ee, çok önemli ve özel bir günde geldiğiniz için tabii teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz bizi kabul ettiğiniz için Sayın Başkanım yani.
Ee, estağfurullah, ne demek, ne demek, kabul etmek ne kelime. Biz sizin e, varlığınızı, madalyalarınızı, o üniformanızı gördüğümüzde her zaman heyecan duyuyoruz ve e, sağlıklı ve o mağrur duruşunuz bizi elbette çok gururlandırıyor.
Yani biz sağ olun. Sağ olun.
Bu bağlamda biz de e, İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak e, elbette ki bu şehirde var olan e, gazilerimize e, en iyi ve en güzel hizmetleri sunabilmede e, gayret gösteriyoruz, hassasiyet gösteriyoruz ve bu bizim sorumluluğumuz.
Sağ olun.
E, elbette aynı zamanda ailelerini, e, elbette ki şehit ailelerimizi de bu kapsamda çok önemsediğimizi ve bunun bizim asli sorumluluğumuz olduğunu da e, sizle paylaşmak isterim. Ee, özellikle gazilerimize minnet duygularımı e, iletiyorum. E, bütün geçmişten bugüne, e, bütün e, şehitlerimizi, gazilerimizi, hayatta olmayanları rahmetle anarken sizin gibi onları temsil eden e, hemşehrilerimizi, büyüklerimizi de e, ayrıca e, çok çok e, teşekkür ediyoruz. Minnet duygularımı iletiyorum. Tabii malumunuz bu aslında bugünümüzde, yani bugün e, Mustafa Kemal Atatürk'e e, Mareşal ve Gazi rütbesinin verilmesinin yüz üçüncü de yıl dönümü.
Yüzüncü yıl, evet.
Böyle anlamlı bir güne gazilerin e, günü olarak e, ifade edilmesi de çok değerli. E, ben her zaman söylüyorum, e, var olmamızın yegane sebebi bu mücadeleler. E, başta e, Çanakkale Savaşı'ndan özellikle bugüne gelen süreçte gerçekten topraklarımızın varlığı, birliği, bütünlüğü ve hepimizin özgürlüğünün tesis edilmesi ve aynı zamanda hala silahlı kuvvetlerimizin, emniyet güçlerimizin de bu bağlamda vermiş oldukları büyük mücadele. Tabii ki diliyoruz ve istiyoruz ki geçmişte verilmiş olan bağımsızlık mücadelesi hiçbir zaman bir daha yaşamamamız gereken bir şey. İnşallah hiç öyle bir mücadele vermek zorunda kalmayız.
İnşallah.
Elbette güvenliğimiz her koşulda, terörle mücadele her koşulda kayıtsız şartsız milletimizin hassasiyet gösterdiği bir ortam. E, bu noktada da e, ülkemizde elbette ki e, silahlı kuvvetlerimiz, emniyet güçlerimiz bizim en büyük teminatımız ama bir yanıyla da dileğimiz ve isteğimiz odur ki e, ülkemizdeki teröre son veririz. E, terör gruplarını ve terör örgütlerinin de artık ülkemizde esamesi bile anılmaz.
İnşallah.
Huzur ve barış içerisinde bir e, ülke ve toplum hep beraber var ederiz.
Temennimiz o.
E, savaş görmüş büyüklerimiz e, çocukluk yaşta ya da onların anlattıklarından bize kalan en değerli tavsiye e, ve uyarı, savaş, e, mücadele, insanlar hayatlarını feda ederek bize bu toprakları e, var ederken e, benim şahsen duydum hani, ama bir yanıyla da savaş çok zor bir şeydir, çok kötü bir şeydir.
Aynen.
Allah bir daha yaşatmasın e, bu topraklara diye.
Amin.
Ki Mustafa Kemal Atatürk'ün e, çok güzel sözü, yani mecbur kalmadıkça bir milletin e, geleceği e, ve varlığı tehdit altında değilken bir savaş tercihi yapılıyorsa savaş cinayettir diye bir tarifi var. E, çevremizde var olan bazı savaşların aslında ne kadar keyfi e, ve ne kadar hırsla yapıldığını da görünce Atatürk'ün bu sözünün ne kadar önemli olduğunu bir kez daha e, hatırlıyoruz.
Evet.
E, bu bağlamda e, tekrar sizlerle birlikte olmak e, benim için büyük bir onur, büyük bir şeref. E, Allah sağlık, sıhhat versin. Varlığınız daim olsun.
Sağ olun.
Allah hepinizi korusun.
Sağ olun başkanım.
Bizler de inşallah sizlere e, keyifli olduğunuz ortamları, buluşmaları sağlarız.
Allah sizden de razı olsun.
Her daim bütün etkinliklerimize geliyorsunuz. Bu da bizi e, çok mutlu ediyor. Hep sizi görmek ve orada hissetmek isteriz. Tekrar geldiğiniz için teşekkür ederiz. Gaziler Gününüz kutlu olsun.
Sağ olun başkanım.
Sağ olun.
Biz Sayın e, Başkanım
Size de başımız sağ olsun. Zannedersem açılışa Ünal Bey müdürümüz telefon etti. İşte hazırlanmıştık, gelecektik ama dedi bir cenazesi var. O açıda sizlere de şimdiden Allah sabırlık versin diyorum.
Evet, sağ olun. Sağ olun. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Evet. Bizleri kabulünüz bu on dokuz Eylül günü etmeniz, bizlere bütün şube başkanlarımıza, şubelerimize göndermiş olduğunuz yardımlar etsin.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Bizlere ilgi alakanız için ben şahsım, ben tüm gazi arkadaşlarıma çok çok teşekkür ediyorum.
Görevimiz, hepsi görevimiz. Estağfurullah. Tamamı sorumluluğumuz.
Yani sorumluluk derken yani başkanım
Yani bir teşekküre ihtiyacınız yok. Tamamı bizim sorumluluğumuz.
çok teşekkür ederiz.
Estağfurullah.
E, ben de aynı minvalde söyleyecektim. Sayın Başkanımız söyledi.
şimdi
E, insanlar yaptıklarından dolayı söylenmez ama marifet iltifata tabidir. Biz hani o sizin yaptığınız bu Ali Cenaplığı, ben onu Ali Cenaplık diyeceğim. Çünkü bugüne kadar e, gaziliğimizi e, sizin başkanlığınızdaki gibi hiçbir zaman yaşayamadık. E, dolayısıyla yaptıklarınız için e, çok teşekkür ediyorum. E, bütün arkadaşlar size müteşekkir. E, biz e, bugüne kadar sanıyorum değil mi? Yani görmediğimiz şeyleri gördük. Onun için teşekkür etmek istedik.
Estağfurullah. Sağ olun. Ne mutlu bize. Ama tamamı sorumluluğumuzdur. Onu ifade edeyim yani.
göndermiş olduğunuz
Ne demek?
yani bizi burada karşılaması bile önemli.
Estağfurullah. Ha, şey mi?
Başkan
Ya e,
Merhabalar Sayın Başkanım, nasılsınız?
iyiyim efendim. Baş, yani sizi görünce çok daha mutlu olduk. Böyle e, dediler ki biraz rahatsız, evden çıkmıyor. E, hiç hiç öyle hiç öyle bir rahatsızlık yüzü görmedim sizde halbuki yani.
Evet, doğrudur efendim. <laughs>
Gayet enerjiksiniz. Allah korusun sizi.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Allah sağlık sıhhat versin size.
Allah razı olsun efendim. Çok teşekkür ederim.
Çok mutlu oldum. Gaziler gününüzü kutlarız, hürmet ederiz. Ellerinizden öperiz.
Çok, çok teşekkür ederim Sayın Başkanım. Ee, Allah size de başarılar nasip eylesin.
Ne demek? Amin inşallah.
Gelecek günleriniz sağlıklı, mutlu olsun inşallah.
Çok teşekkürler arkadaşlarımız, başkanımız burada, diğer başkanlarımız hepsi burada size selam söylüyorlar. Ben de size böyle yani odasından naklen yapan, yayın yapan bir başkan olarak sizi de aramızda hissetmiş olduk.
Çok teşekkür ederiz efendim. Ben ilk defa duyuyorum böyle bir şey.
Sağ olun.
Allah sizden razı olsun.
Ne güzel. Sağ olun, onur duydum. Ellerinizden öperim, bütün ailenize selam saygı iletirim.
Çok teşekkür ederim efendim.
Sağ olun, var olun.
Saygılar sunuyorum.
Teşekkürler.
Bütün arkadaşlarıma da selam söylüyorum.
Hepsi de size, hepsi de size selam, sevgi, saygı ve bolca sağlık diliyor.
Çalışan görevli herkese. Teşekkür ederim.
Şifa dileriz. Sağ olun, hoşça kalın.
Sağ olun.
Sağ olun.